Daha yeni yükledim. Normal diyelim biz. Korkuyorum ya. Abi. On. Uf. Atla ya. Tamam. Abi ben ne yapacağım? yüz elli. Tamamdır. Arkadaşlar sesim biraz kısık, az gelebilir ses. Tamamdır. Dönüştük şöyle. Kız. Uzun zamandır oynamıyorum. Oyunu unutmuşum. Çık bakayım. Tamamdır. Şuradan savaşçı alalım. Bir tane daha alalım. Evet. Şimdi adamlara bir bakalım. Adamların daha hiçbir şey yok. Saldıralım. Mantıklı. Geri çekil. Geri çekilelim. Çünkü adamlar da var. Biz biraz daha kılıççı alalım. Hadi. Tamamdır. Biz de madenci olduk. Şuraya koy. Gidelim. Hadi hadi hadi. Abi. Biraz daha kazabiliyorum. Ya boş ver ya şuradan. Sat. Bir tane daha al. Hem adam üretiyor hem de ben. Ay yanlışlıkla çıkmışım. Hadi kazanmalıyız biraz daha. Bir tane daha al. Adamı yenmeliyiz. Şimdi yüz elliyi madenci alalım. Biliyorsunuz ki bir yere iki tane kişi madenci gelebiliyor. O yüzden üç tane alabilirim. Tamamdır. Hadi be. Hadi. Bir tane daha aldık. Bir tane daha aldık. Bir tane daha aldık. Şimdi biraz da madenciler kendisi çalışsın. Biz de o sırada onlara bakalım. İki tane okçular var. Dalalım ben. Arkadaşlar dalıyoruz. Hadi coşturun. Alıyorlar. Coşturun. Coşturun. Haydi Türkiye. Tut tut tut.
Evet, yes. Yeniyoruz. Kalelerini alıyoruz. Bana ne? Gitmeyeceğim geri. Hayır, geri çekilin. Askerlerim ölüyor. Tamamdır. Askerlerimi kurtardım. En azından birazını. Birkaç tane aldım. Beş tane falan. Gelin savaşçılar. Bir daha saldıracağız birazdan. Arkadaşlar okullar açıldı. Az video çekiyorum. Uzun zamandır da video çekmediğim için şimdi çekeceğim. Çekiyorum zaten. Hadi be. Hadi. Evet, tamamdır. Önce şimdi saldırabiliriz. Adamlarda bir şey yok. Tamamdır, iki tane okçuları var yine. Sadece. Adamlar neden bu kadar güçsüz ya? Madencilerini yiyip yutuyoruz. Evet. Yes, kalelerini indiriyoruz. İndirdik. Devam edelim. Şimdi okçu geldi. Evet. Yes, okçu. Yes be. Neyleri yükseltebilirim? Okçunun şunu yükseltelim. Madenci torbasını yükselttik mi? Hazırız. Oynayalım. İkinci yer. Evet. Artık daha hızlı kazıyorlar. Yes. Kazın bakalım. Hayır. Çabuk gelişmeliyiz. Savunun okçularımız. Savunun. Yes. Bir tane daha okçu aldım. Ay. Uf, çok iyi. Hayır, indiriyorlar. Mecbur saldıracağız. Saldırmamıza gerek kalmadı. Ortaya gidebiliriz.
Umarım gelmiyordur. Gelmiyor daha. Tamam, çabuk gelişmeliyiz. Bir tane daha al. Çabuk kazın, hızlı. Gelebilirler. Bir tane okçumuz var sadece. Ama bize hiç para gelmiyor. <laughs> Geliyor. Tamamdır. Yes, bir tane daha okçu. Evet, geldiler. Tam tahmin ettiğim gibi. Saldırın. Okçular, diğer okçum neredesin? Arkadan okluyor. Uy. Lan çabuk madenciler. Okçularıma hemen mayday. Mayday. Yes be. Hayır, daha geliyorlar. Daha ne kadar geleceksiniz? Okçular. Lan bir okçum ölmüş şurada. Hayır. Diğer okçum hayatta. Yes be. Tamamdır, bu savaşı biz kazandık. Şimdilik. Evet, gel. Geliyorlar. Gelmeyin lan. Hayır. Yenilebilirim. Ha, tamamdır. İyi, toparladık. Hadi be. Ha, tamam. Evet. Şimdi uf, bu kadar fazla orduyla geldiler. Arkadan biraz daha gelmiyor. Okçular oklayın. Arkadan da bir tane okçu okluyor. Hadi be. Yes, kazandık. Ya reklam geldi. Bu reklamı geçip geliyorum ben arkadaşlar. Arkadaşlar reklam atlandı. Şimdi neyleri geliştirebilirim? Şu okçuyu geliştirelim bak. İyi iş yarıyor. Bir de şunu geliştirelim. Hadi bakayım. Oh, şimdi bir daha oynayalım. Hadi be.
Arkadaşlar onlar da iyi. Okçu almalıyım hemen. Tamam. Onlar nasıldı ben göremedim. Arkadaşlar. Vallahi geldi. Billahi geldi. Şuradan kafasına. Geçir bir daha. Yes. Tamam dedi, tamam. Onların kılıcı var. Bizim sopamız var. Biraz daha madenci. Abi iyi vermiyorlar ki. Madenciler. İyi verin lan. Bir tanesine de ben dönüştüm. Tamam tamam. Verdim. Tamam. Tamam. İki tane aldım. Şöyle. Hemen. Tamamdır, kendin yapmaya devam et. Şimdi böyle. Uf. Adamlar da geliyor mu? Adamlar da iyi bu arada. Her saniye çıkarıyorlar. Biz de her saniye çıkarmalıyız. Bize de biraz daha olmalı. Ya hadi ya. Biraz daha para biriksin. Madenci alacağım. Ha şu madenci gidiyor. Evet. Madenci aldık. Tamamdır. Artık daha hızlı para kazanabileceğiz. Bir onlar bizden fazla. Bayağı fazla onlar. Hadi be. Oğlum bu ne ya? Adamlar ne kadar oldu? Biz de full kılıççı abanalım. Sıkıldım. Sıkıldım be. Yaşından da çık neden? Şimdi biraz daha abanalım. Hadi hadi. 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 Biraz daha alabiliyormuşum. Hadi be.
Hadi, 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 hadi. Onlar ne kadar oldu? Onlar da bayağı fazla. Biz de bayağı fazlayız. Hadi. Arkadaşlar daha demin beni çağırmaya geldiler. Ben video çekiyorum. Birazdan aşağı ineceğim. Evet. Çok iyi. Saldırıyorum. Hadi sopacılar ve okçum. Dombili bom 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 bili bom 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 bom. Tombili bom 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 bili bom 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 bom. Hadi hadi hadi. Uy, yıkıyoruz. Kulelerini yıkıyoruz. Bütün şeylerini yendik. Arkaya. Geri çekilin. Arkadaşlar zor kurtardım ya. Az daha yeniyorlardı bizi. Ana. Demek ki öyle dağılmamalıymışız. Bunu öğrendik. Şimdi okçuya dönüşüp biraz gidelim bakalım ne varmış. Şöyle ateş edelim. Geldiğimizi anlamasınlar. Oo, bayağı fazla birikmiş paramız. Bir sürü aldım. Okçuyla da şurada dalmışım. Şöyle defol. Şöyle attım. Şöyle attım. Şöyle attım. Saldırın.
Kombili bom bom, kombili bom bom, kom bom. Tombili bom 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 bili bom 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 bom. Combili bom bom, combili bom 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 bom. Hadi yenelim bu savaşı. Yendik. Tamamdır. Saldırın. Saldırın. Haydi. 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 La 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 la. Yes. Yendik. Sonunda. Evet, kılıççımız var. Dur ya, hep buna kanıyorum ben de. Ben birazdan geliyorum. Arkadaşlar geldim. Şimdi neyi arttırabilirim? Kılıcımızı arttırıyorum. Tamamdır. Kılıcımızı arttırdım. Şimdi beş yüzde başlıyoruz. Full kılıççı alıyoruz. Çok iyi. Şimdi adamlar ne? Uf, onu almak istiyorum. Arkadaşlar, bu tur bitsin, videoyu bitireceğim sanırım. İyi oldu bu video. Hadi saldırın. Bir denedim şansımı. Bakalım yenecek miyim? Birisine dönüşüm. Allı bilam bam bam bili bam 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 bam. Bol bili mum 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 bili mum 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 bum. Yes. Birazını aldık, biraz aldık. Uç. Kaç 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 kaç. Zor kurtardım hayatımı. Anne gelin. <laughs> Babamı çağırdım ulan. Babamı çağırdım. Çıkalım. Ne oldu oğlum? Onların şimdi haddini bildiririz. Allah. Böyle yaptığımda gideceğiz. Haydi.
Hücum. Dom bili bom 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 bili bom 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 bom. Dom bili bom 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 bili bom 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 bom. Bom bili bom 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 bili bom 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 bom. Bom bili bom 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 bili bom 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 bom. Bom bili bom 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 bili bom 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 bom. Bom bili bom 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 bili bom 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 bom. Dom bili bom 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 bili bom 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 bom. Yenelim şunları. Dur. Kaçın. Allahümme salli ve bi'ulu. Allah idare etmeliyiz. Kendimizi idare etmeliyiz. Destek ekipleri gelene kadar. Abi çok zor. Yenisine dönüş. Allahümme salli. Yes, destek, destek edip ekipleri gel gelmeye devam ediyor. Yes. Tamamdır. Ben şurada durayım. Çünkü ben komutanım. Evet. Bir tane okçu alalım. Bir adamlara bakayım. Şuradan bir çık. Bir adamlara bakalım. Adamlar da fazla, biz de fazlayız. Biz daha fazlayız ama adamlar daha güçlü. Bakalım kim yenecek. Abi ben birine dönüştüm. Okçuya dönüşeceğim. Daha deminki turda da okçuya dönüşmüştüm. Ekber. Tamamdır. Şimdi komutan artık komutanlığımı sana veriyorum. Teşekkür ederim baba. Böyle yaptığımda saldıracağız. Daha fazla bir destek ekipleri. Okumu test etme vakti. Tamamdır. Ben şimdilik dalıyorum. Bakın şimdi. Uzaktan aklama diye buna derim.
Hayır. Bombili bom bom bombili bom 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 bom. Bombili bom bom bombili bom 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 bom. Bombili bom bom bombili bom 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 bom. Tamamdır. Allahu Ekber. Yeniden komutanlığı alıyorum senden. Tamam mı Lila? Tamam baba. Saldırı. Ben neredeyim ya? He, şuradayım ben. Yiyeceğiz, yes, yedik. Yedik, kalelerini yedik. Evet. Sonuncu turumuz da bittiğine göre reklam geldi. Ben birazdan geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi ne geliştirebilirim? Kafasını ve mızrağını. Ve o zaman bay bay.